Felaketinin ardından 130 bin binanın arsa payı hariç olmak üzere yol, kanalizasyon gibi altyapı masrafları dahil yeniden yapım maliyeti 843 milyar 570 milyon lirayı buluyor.
Kahramanmaraş merkezli deprem 11 ili alt üst edip 35 binden fazla can kaybına sebep olurken Türkiye'yi yasa boğan afette konut ve altyapının yeniden yapımının faturası da hesaplandı. Kahramanmaraş merkezli deprem felaketinin üzerinden 2 hafta geçerken hasar tespit çalışmalarında da sona yaklaşıldı. Şu ana kadar depremde yıkılanlar dahil ağır hasarlı olup yıkılması gereken toplam konut sayısı 384 bini buldu. Çalışmalar tamamlandığında bu sayının 535 binin üzerine çıkması bekleniyor. Birinci sınıf inşaat maliyetlerine göre yol, su, elektrik, kanalizasyon gibi altyapı yatırımları dahil 535 bin ev yapımı için arsa payı ve kamulaştırma maliyeti hariç 843 milyar liranın üzerinde harcama yapılması gerekiyor. Bu rakam 2023 yılı bütçe açığının %30, bütçede kamu kurumlarının tamamının yatırımı için ayrılan 454 milyar liranın ise iki katına yakın bir rakam. Hasar tespit çalışmalarında şu ana kadar 105 bin binada 384.545 konutun yıkılması gerektiği belirlendi. Çalışmalar tamamlandığında yıkılan veya yıkılması gereken ağır hasarlı bina sayısının 130 bine, bağımsız bölüm sayısının ise 535.600'e yükselmesi bekleniyor.